Rada, bu kutu senin. Sıradaki yarışma için. Bu senin kazanmanı garanti edecek bir şey. İçin rahat olsun. Her şey çok kolay olacak. Al bunu ve dikkatli ol. Bu turu biz kazanmalıyız.
Çiviler. Bunlar neye yarayacak?
Hepinizin bildiği gibi bu turda başarılı olan ekipler ellişer puan kazanacak. Gauri ilk yarışı birinci bitirdi. Bir sonrakini ikinci tamamladı. Yani onun hanesinde elli puan var. Ama Pinky Shah su görevini birincilikle bitirmeyi başardığı için altmış puan kazandı. Ve birinci. Herkes hazırsa başlayalım. Sandığınız kadar zor bir şey değil. Tek yapmanız gereken güçlü olduğunuzu ispatlamak. Zihnen ve bedenen. O zaman kazanırsınız. Tamam mı? Hep söylediğim gibi çocuklar, bu tür kolektif mücadelelerde takım ruhuna sahip olmak çok önemli. Bugünkü yarışmamızda takım ruhu gerektiren bir mücadele olacak. Görevimizin adı da takım ruhu. İlk takımımız Bayan Hetal Modi ve Jigar Modi, Bayan Gopi ve Kinjal Modi. B takımı Bayan Kokila Modi, Ahem Modi, Bayan Savita Shah ve Ankur Shah'tan oluşuyor. C takımının oyuncuları Bayan Jigna ve Pratek Desai, Bayan Radha ve Gauri. D takımıyla devam ediyorum. Oyuncular Bayan Kajal Shah ve Pinky Shah, Bayan Revati Mehta ve Ravi Mehta. Şimdi size göreviniz hakkında bilgi vereyim. Oraya bakın. Gördüğünüz gibi dev bir topumuz var. Her takımdan iki çocuk o topun içindeki yerini alacak. Takımların büyükleri de alandaki engelleri toplayarak yolu açacak. Topun hedef noktasına ulaşmasına yardım edecekler. Engelleri toplamakta gecikir ya da başarısız olursanız topun hedefe ulaşmasını bir o kadar geciktirmiş olacaksınız. Topu hedef alana başarıyla ulaştıracak ilk takım bugünkü mücadelenin kazananı olacak. Sona kalan takımsa bir cezaya maruz kalacak. Anladınız mı?
Evet efendim.
Topun önünde kesici veya delici cisimler olmamasına çok dikkat edin. Bu çok önemli. Çünkü top bu cisimlerden birinin üzerine gelecek olursa patlayabilir. Bu da yaralanmalara sebep olabilir.
Şimdi anlıyorum. Tripti yenge bu çivileri bana bunun için verdi.
Evet anne.
Cigar canım. Şey, ilaçlarımı arabada unutmuş olmalıyım. Şoförle buraya göndersen iyi olur.
Anne, bugün için şoför benim. Ben getiririm.
Tamam. Sağ ol oğlum.
Hetal canım. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Bu görevi tamamlamak için hepinizin maksimum üç dakika süresi olacak. Hepimiz hazır mıyız?
Evet efendim.
O halde hemen topa gidelim. A takımı öne çıksın. Sizinle başlıyoruz. Hepiniz hazırsanız süre başladı. Güzel.
Vidya nasıldı canım?
Çok güzeldi.
Eğlendin mi?
Anne, ben susadım.
Tamam, gel su içelim. Hadi.
A takımı bu zorlu görevi sadece iki dakikada tamamladı. Öncelikle sizi tebrik ederim. Güzel performanstı. B takımı, şimdi sıra sizde. Hazırsanız süreniz başladı.
Oh!
Ah! Bayan Savita, bir işi düzgün yapamaz mısın sen? Süremizin sınırlı olduğunu biliyorsun.
Hatalı olan sendin Bayan Kokila. Sen asıl kendine bak.
Sen hep başkasında hata bulursun zaten.
Bayan Kokila, ne demeye çalışıyorsun?
Beni duydun, ne dediysem o.
Bana kalırsa senin keyfin yok. Bugün yarışacak havada değilsin.
Nesi var bunların?
İlgisi yok. Ama sen her zaman biriyle tartışmak için fırsat kollarsın.
Durun, durun.
Yine haksızlık ediyorsun.
Benimle de...
Bayan Kokila, Bayan Savita, böyle takım çalışması olmaz. Siz böyle tartışırsanız çocuklara nasıl örnek olacaksınız?
Kusura bakmayın efendim. Ama Bayan Savita benimle tartışıyor.
Ben tartışmıyorum, o başlattı.
Kusura bakmayın hanımlar. Takımınız bu yarışmadan ihraç edildi. Lütfen benimle kenara gelin.
Hepsi senin yüzünden Savita.
Takım çalışmanız beni düş kırıklığına uğrattı. Çocukların haline bakın. Neyse, devam edelim. C takımı, sıra sizde. Herkes hazırsa başlayabilirsiniz.
Rada, acele et.
Vidya, bu çok yanlış. Ben sana böyle mi öğrettim canım? Etrafa çöp atıp kirletmek doğru değil. Çöpümüzü her zaman çöp kutularına atmamız gerekir.
Affedersin anne.
Bundan sonra aklında olsun.
Gopi ne yapıyorsun? Çekil oradan.
Anne, top geliyor. Kenara çekil.
Gopi top üstüne geliyor.
Yenge!
Gopi! Ah!
Rashi!
Gopi, iyi misin?
Canın yanmadı ya. Ah Tanrım, elin kanıyor kızım.
Ufak bir yara yengecim. Bir şeyim yok.
Ah!
Tamam Rashi. İyi misin hayatım?
Cigna. Hasmuk. Cigna'dan uzak durmanı sana kaç defa daha söylemem gerek. Neden hala anlamak istemiyorsun?
Hanımefendi, bir yere gitmeyin. Yarışmayı böyle bırakamazsınız. Sonuncu olduğunuz için ceza aldınız. Cezanızı çektikten sonra gitmekte serbestsiniz.
Kusura bakmayın. Bizim kaybedecek zamanımız yok. Kardeşim Cigna sakatlanmış olabilir. Onu hastaneye götürmek zorundayım.
Hanımefendi, gerekirse buraya doktor getiririz.
Hetal canım.
Biz buradayız.
Aa, Cigar dayanılır gibi değil. Uf.
Tamam, sen burada bekle.
Ah!
Ben doktor getireyim Rashi, tamam mı?
Ah!
Burada bekle lütfen.
Cigar bekle. Telefonunu bana ver.
Tamam, hemen dönerim.
Tamam.
Of ya, annem niye cevap vermiyor?
Rashi. Ne var Rashi, söyle. Dinlenmeme bile izin yok. Söyle, ne vardı?
Anne, ben ayağımı sakatladım. Sen dinlenmekten bahsediyorsun.
Ne? Kötü bir şey oldu mu? Söyle. Nasıl oldu bu? Yoksa adamı bir şey yaptı. O kızdan her şey beklenir. Benim zavallı kızım.
Anne, susup konuşmama izin verecek misin?
A, tamam, söyle.
Çocuklarla kampta yarışmadaydık. Takılıp yere düşünce emin değilim ama ayak bileğimi incitmiş olabilirim.
Ne?
Ah!
Dinle kızım. Neden hemen eve gelmiyorsun? Burada sana iyi bakarım ben.
Tamam. Peki anne, bu olabilir. Tamam, birazdan oraya gelirim. Hem böylece biraz Cigar'la da vakit geçirmiş olurum. Kokile yenge dün bir karar verdi. Hasmuk'la Mani'yi en kısa zamanda evlendirecekmiş. Rada ile Cigar'ı yani.
Ne? Ah!
Evet.
Üzme kendini Rashi. Sen sadece bana gelmen için o suratsızı ikna et. Sonrasını düşünürüz, tamam mı?
Tamam. İyi günler.
Kokila'nın hafızası ne zaman düzelecek? Oh Tanrım.
Hasta burada doktor. Buyurun.
Ah!
Burası ağrıyor mu?
Evet.
Burası?
Ah!
Bileğini kötü incitmişe benziyor. Hatta çatlak bile olabilir. Bunu ancak hastanede röntgen çektikten sonra söyleyebiliriz.
Cigna, iyi misin canım? Cigna, sana ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ayak bileğini kötü incitmiş, çatlak da olabilir. Hastaneye gidip röntgen filmi çektirmeniz gerekiyor.
O zaman neyi bekliyoruz? Götürelim onu, gidelim.
Bayan Kokila Modi, sizden görev alanında kalmanızı istemiştim. Hemen benimle gelmelisiniz. Cezanızı kabul etmelisiniz.
Hiçbir şey benim kardeşimin sağlığından önemli değildir. Gidelim doktor. Ben de sizinle geliyorum.
Bunu yaparsanız takım olarak elenmek zorunda kalırsınız. Sizin yüzünüzden çocuklar da kaybetmiş olacak.
Kokila, sen burada kal.
Evet, benim hatırım için lütfen.
Koko, dinle. Sen beni merak etme. Ben hastaneden sonra Premlata'nın evine giderim. O bana iyi bakacaktır. Sen görevleri yerine getir, tamam mı?
Kokila, merak etme, Cigna'yı Premlata'nın evine ben götürürüm.
Tamam.
Bayan Kokila, Bayan Savita, işte aldığınız ceza.
Benimle gelin.
Bütün bunlar senin yüzünden oldu Bayan Savita. Görevi başarıyla yerine getirseydik ceza almak zorunda kalmayacaktık. Bu yaşta böyle cezalar almak yakışıyor mu? İşine odaklanmayı becerebilsen bunu yaşamazdık. Ah Tanrım, ben yüksekten çok korkarım.
Tanrım.
Ah yüce Tanrım, sen bana yardım et.
Çok korkuyorum.
Ah Tanrım, ah çok korkuyorum.
Aa, indirin beni buradan.
Ey, indirin beni buradan.
Ah Tanrım.
İndirin.
Oh! Aa, yardım edin.
Ah! Ah!
Çok korkuyorum.
Ah!
Aa, hayır.
Ah! Ah! Ah, yardım edin!
Tanrım, bu eğlence.
Ah, biri yardım etsin, indirin beni buradan!
Gerçekten eğlence. Bu harika.
İndirin!
Ah, çok eğleniyorum.
Ah, indirin beni buradan! Ah, çok korkuyorum!
Aa!
Ah, yüce Tanrım bana yardım et! Ah! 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 Ceza dedikleri buysa ödülü hayal bile edemiyorum. Ay yüce Tanrım, bu harika.
Ah, Tanrım.
Aa, bu çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.